Teşekkür ediyorum. Sayın hocalarım, kıymetli misafirlerimiz ve değerli öğrenciler. Özellikle hepinize selam ederek sözü uzatmadan söze başlamak istiyorum. Benim konum biraz daha farklı olacak maalesef. Bugüne kadar hep Ahıska'yı acılarla andık. Ben artık Ahıska'yı bu konuşmamda acılarla değil de ümitlerle anmaya çalışacağım ve bugün Ahıska'da ve Ahıska bölgesinde Ahıskalı gençlere, Ahıskalı iş adamlarını bekleyen fırsatları anlatmaya çalışacağım dilimin döndüğü kadar. Bugüne kadar Ahıska hakkında Türk kamuoyu gerçek manada doğru bilgiye sahip olduğunu söylememiz zordur. Hatta akademik çevreler, siyasi partiler, sivil toplum örgütlerinde bu konuyla alakalı bilgileri kısıtlı ölçüdedir. Az önce hocamız da bu konuya tam bam teline bastı. Ben böyle 40 yaşından sonra maalesef Ahıskalı olduğum halde Ahıskalı olduğumu 40 yaşından sonra öğrendik ancak ki akademisyen diye geçiniyoruz. Bugüne kadar Ahıska hep 1944 yılında yapılan sürgünlerle anlatılmıştır ve böyle bugünlere gelmiştir. Allah razı olsun ki işte son yıllarda TASİAD gibi, DADUK gibi, Ahimet gibi kuruluşların bu güzel organizasyonlarıyla geç de olsa hakikatlardan bilgiler oluyoruz, haberdar oluyoruz. Ve Kazak bir atasözüyle eşten keş şansı, geç olmak hiç olmamaktansa geç olması daha iyidir. Hakikatlara bugün inşallah özellikle yeni neslimiz, gençlerimiz en doğru adreslerden bilgiler alıyorlar. Şimdi bugün dünyanın ticareti hepimizin malumu batıdan doğuya kaymaktadır. Bu manada Gürcistan bütün dünyanın gözdesidir. Türkiye'nin de gözdesidir. Ahıskalı'nın da gözdesidir. Herkesin kendine göre bir bakışı var. Dünyanın gözdesinin olmasının sebebi bütün batıdan doğuya ta Marmaray'ın yapılmasıyla tren istasyonunun bu bölgeden geçmesi, tren yolunun, enerji hatlarının bu bölgelerden geçmesi, efendim karayolundan Türk gözü sınır kapımızın buradan olması, deniz yolundan Karadeniz üzerinden Sarp sınır kapımızın bu bölgeden olması, bütün dünyaya enteresan ettiği gibi, az önce de ifade ettiğim gibi, Türkiye'yi ve Ahıskalıları daha çok ilgilendirmektedir.
Bu bağlamda Gürcistan'a açılan kapılarımızın özellikle 3 tanesinin sadece Ahıska bölgesinden geçmesi, babamın bir sözüyle keser döner, sap döner, bir gün gelir hesap döner. Sanırım Ahıskalılar bu hesap bugün döndü. Artık bu fırsatları bana sorarsanız açık ve net Türkiye'ye de bakmadan, Gürcistan'a da bakmadan, hiç kimseye bakmadan gücünüzün yettiği kadar bu ata toprakları, ana toprakları şu anda bomboş. Sizleri beklemektedir. Belki Kazakistan'daki bir Ahıskalı kardeşimizin buralara gelmesi günümüz itibariyle zor olabilir. Ama 600 bin tane herhalde 600 bin Ahıskalı'nın 600 binin içinde engel yoktur. Bugün baktığımız zaman dünyanın değişik bölgelerinde 600 bin tane Ahıskalı yaşamaktadır. Ama kendi vatanımızda, Posof'ta, Ardahan'da, efendim Ahıska'da herhalde toplasak bir 600 tane böyle sizin gibi pırlanta gençlerin yaşadığını ben sanmıyorum. Bu toprakları er geç dönmemiz gerekiyor. Ahıska bu topraklardan şu anda 3 tanesini ticaret manasında sizlere aydınlatmaya çalışacağım. Ahıska bölgesi Türkiye'mizin kuzeydoğusunda, Kars, Batum, Tiflis üçgeni arasında, Gürcistan'ın güneyde ve Türkiye'mizde 15 kilometre kadar yakında. Bu arada aklıma gelmişken Ahimet yetkililerine teşekkür ediyorum. Bu toprakları bu 24-25 Ekim 2014'te 70. sürgünün 70. yıl münasebetiyle bizi bu toprakları karış karış göstermeye nasip oldu. Huzurunuzda onlara da teşekkür ediyorum. En azından bu hasretimizi bir nevi giderdi. Sanırım buradaki gençlerden de bize eşlik edenlerden var şu anda 30 kişi. Gitmeyenlere de Allah tezinden kavuşmayı nasip etsin. İkincisi Ardahan bölgesi. Ardahan'a gittik. Ardahan bölgesi şu anda 81 tane vilayetimizin içerisinde en küçük, en nüfuslu illerimizden bir tanesidir. Zaten şu anda yaklaşık olarak 2012 seçimlerinde, nüfus sayımlarında Ahıska'da, Ardahan'da yaşayan 19 bin tane Ahıskalı kökenli orada yaşayan insanlarımızın var olduğunu tespit ettik. Posof dünyalar harikası. Aslında biz oraya Rüstem kardeşlerimizle gittiğim zaman gerçekten Türk hükümetinin yaklaşımını değil, Ahıskalıların yaklaşımını da ben çok hayretle karşıladım. Bugün Posof'a vardığımız zaman bana sorarsanız Posof'un yaylaları, Posof'un dağları, bağları bir Bursa'dan geri kalır bir yanı yoktur. Hatta Bursa'dan daha güzel. Bütün Marmara'nın, Ege'nin kötü havaları hep bu Bursa'nın semalarında dolaşırken bugün Ahıska'nın semalarına baktığın zaman berrak. Yani neden böyle hep böyle İnegöl'e, bilmem Antalya'ya, Bursa'ya, başka bölgelere yerleşiyoruz da vatan vatan dediğimiz bu toprakları satan pozisyona bırakıp da kendi haliyle, kaderiyle baş başa bırakıyoruz. Bu manada da sanırım birazcık da kendimizi öz eleştiri yapmamız gerekiyor.
Maalesef yine aynı şekilde bu bölgelere baktığımız zaman mevcut potansiyelini değerlendiremedikleri için sürekli batıya göç vermiştir. Özellikle Posof tarafı, Ardahan tarafı ve Kars tarafı. Bu durum bölgenin başta İran olmak üzere yabancı güçlerin insafına terk edilmesi kaçınılmaz olacaktır. Şimdi Ardahan'ın bölgesinde Ahıskalı kardeşlerimizi ilgilendiren fırsatlar. Sınır ticareti çok rahat bir şekilde bugün yapılabilir. Sınır ticareti dediğimiz zaman sınır ticareti ne demek? Her şeyden önce bu kavrama küçük bir açıklama getirecek olursak, sınır ticareti bir ülkenin kara sınırlarından komşu ülkenin kara sınırlarında bulunan iller arasında ekonominin canlı tutulması için, ülkenin ekonomiye katkıda bulunması için özel anlaşmayla yapılan bir ticaret sistemidir. Bugün baktığımız zaman bu deniz sınırlarından olmuyor. Mesela örneğin birisi İzmir'den, Ege'den, işte karşıdaki Yunanistan'dan sınır ticareti yapabiliyor. Ama bugün Allah bu kapıları Ahıskalı kardeşlerimize vermiştir. 3 tane kara sınır kapımız vardır. Bunlar Cambaz sınır kapımızı, Aktaş sınır kapı ve Türk gözü. Türk gözü zaten hepimizin gözü olmuş. Bugün Ahıska'nın tam bitişiğinde giden arkadaşlarımız rahatlıkla biliyorlar. Bu sınır ticaretinde sanırım en öncelik hak Ahıskalı kardeşlerimizin hakkıdır diye düşünüyorum. Bu fırsatı artık bir 70 yıl daha beklemeye tahammülümüz yok. En kısa zamanlarda değerlendirmelerini ben temenni ediyorum. Yine aynı şekilde Cambaz sınır kapısı, Kars-Tiflis-Bakü demiryolu. Bu demiryolu yıllardan beri süregelen bir proje. 2015 yılında bu projenin tamamlanması düşünülmektedir. Sanırım bu projede tamamlanırsa karadan Ahıskalılar, Ahıska bölgesine, Gürcistan'a işbirliğimiz olacağımız gibi demir yolundan da hem Gürcistan'dan hem de oradan Orta Asya'ya ve Çin'e kadar gitme ve ticaret yapma fırsatlarımız olacaktır. Yine Sarp sınır kapısından bizim Kafkasya'ya açılan kapılarımızdı. Fakat bizi en çok bu kara sınır kapıları ilgilendirdiği için ben Sarp'tan ziyade diğerlerine çarpacağım. Bundan başka enerji nakil hatları hepimizin malumu. Belki bize çok sıradan bir şey geliyor ama bütün Batı'nın enerjilerin hepsi Allah işte bu kadar verecek. Yani bazen biz nimetin peşinden koşturuyoruz, nimet gelmiyor. Bazen nimet kendiliğinden ayaklarımıza kadar geliyor. Bugün enerji hatlarının hemen hemen hepsi Ahıska bölgesinden, Ahıska'nın en yakın odaklarından geçmektedir. Malumunuz Bakü, Tiflis, Ceyhan petrol boru hatları. Yine malumunuz Bakü, Tiflis, Ahılkelek. Aslında büyük hocalarımızın görüşleri keşke bu yolu azıcık daha uzatıp da Ahıska üzerinden Türkiye'ye çarpsaylardı, Ermenistan'a fazla papuç bırakılmasaydı. Bu birazcık da Ermenistan'ın yakın yerden gidiyor ama tam değil ama yine de inşallah ileriki zamanlarda bu tren projesini Ardahan'ın Üzerinden ve Ahıska'dan geçilirse daha verimli olacaktır. Ahıskalılar zaten kaderlerinde bu tren yollarından Allah o günleri bir daha yaşatmasınlar. Herhalde hep acılarla bu tren yollarında onlar faydalanacak değillerdi. Bir de iyi zamanlarda faydalanmak da en doğal onların haklarıdır diye düşünüyorum. Yine tarım, hayvancılık ve arıcılık meselesi. Türkiye'nin hangi bölgesine gidilirse gidilsin bugün bilinçli tüketiciler tamamını doğal ürünlerden tercih etmektedirler. Birçok işletmeler, marka işletmeleri, özellikle elit kesim insanlar gıdalarında çok hassas davranmaktadırlar. Bugün et dediğin zaman ben Ankara'da marka bir dönerciye gitmiştim. Adamın kullandığı söz, hocam bizim dönerlerimizin hepsinin eti Kafkasya'nın dağlarından gelmektedir. O Posof'un yaylalarından, Ardahan'ın yaylalarından beslenen özel büyükbaş hayvanlarımızdan üretilmektedir. Gerçekten Türkiye'de araştırmalar yapıldı ama görülecektir ki Türkiye'de şu anda bilinçli kesimin tüketmiş olduğu özellikle hayvansal gıdaların birçoğunun Ahıska bölgesinden, Ardahan bölgesinden, Kars bölgesinden geldiğini şahit olacağız. Artı Ahıskalıları 1,5 ay önce, yani 24-25 Ekim'de Ahıskalı arkadaşlarımızla, akademisyenlerle Ahıska'ya ziyaretimizi yaptığımızda tabii büyüklerimize ziyaret etmeden geçmeyelim dedik. Ardahan'a uğradık. Ardahan valisi bizi kabul etti. Ardahan Üniversitesi'nin rektörü Sayın Ramazan Korkmaz Beyler sağ olsun bizi ağırladılar. Belediye başkanından, ticaret odasından hemen hemen birçok kesimle görüşme fırsatı bulduk. Hepsinin ortak buluştuğu nokta bir an önce bu memleketin sahipleri, bu toprağın insanları bu topraklara geldiğinde her türlü olanakları ve fırsatları vereceklerini söylediler. Hatta Ardahan Üniversitesi'nde yanılmıyorsam Rüstem kardeşim 6 tane şu an okuyan Ahıskalı kardeşimiz var. Bununla alakalı değişik ülkelerin öğrencilerine kontenjan koydukları halde Ahıskalı öğrencilere kontenjan koymadan ne kadar arzu ederseler tıp alan, diğer sosyal alanlarda ve diğer alanlarda öğrenci kabul edebileceklerini söylediler. Artı Ahıskalıları ilgilendiren bana sorarsanız en büyük özellik 310 yıldan beri bu bölgede yaşamış olan bir beylik, Anadolu beyliklerin içinde en uzun süreli yaşamış olan bir beylik. Onların manevi değerleri var. Bugün her ne kadar da İshak Paşa Sarayı Diyarbakırlılara mal edilse de bildiğim kadarı İshak Paşa Camisi gibi, İshak Paşa Sarayı, Oltu'ya da giderken arkadaşlarla ziyaret etme nasip oldu. Aslan Paşa Camisi, Ahıska'nın tam kalesinin tepesindeki camiler, Ahmediye Camisi. Herhalde bunlar diğer insanlara göre, diğer milletlere göre Ahıskalıları biraz daha fazla cezbetmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Ben sözlerimi şöyle toparlamak istiyorum. Bugün 2014 yılında yaptığımız seyahatte gördük ki Ahıska bölgesi 1944'te nasıl bırakılmışsa öyle duruyor desek yanılmış olmayız. Ahıskalıların ata yurtlarına dönüş olanaklarının sağlanması bölge ekonomisini canlandıracağı gibi Gürcistan açısından da güvenli bölge oluşturacağına ben bir Türk olarak değil, ortadan birisi olarak gözlerimizle, ekibimizle, arkadaşlarımla gezide şahit olduk. Medyada anlatıldığı gibi Ahıskalıların yerleri Ermenilerle dolduruldu, taştı sözleri kesinlikle doğru yanıtmamaktadır. Doğrudur, Ahıskalıların bölgelerinde yaşayan Ermeniler vardır. Fakat Ermeni diasporasıyla orada yaşayan Ermenileri bence aynı kefeye koymamak lazımdır. Bugünkü konuşmalarımızda da birçok hocamız konuya değindi. Oradaki zaten nasıl ki bizim Anadolu insan